Arkadaşlar merhaba. EUREN hissesi üzerinde teknik analiz eğitimi yapacağız. Bu bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. EUREN hissesi görmüş olduğunuz bir yükseliş kanalı içerisinde hareketine devam ediyor. Kanal alt bandı çok iyi bir şekilde trend olarak çalışıyor. Trend durmadan yukarı doğru parabolik olarak yükseliyor. EUREN hissesi 6.25 üzerinde kapanış yaptığında artık yükselişin başlayabileceği bölgeye girmiş oluyor. 6.09 onay bölgesidir. Kanal alt bandı ise sürekli alım yapılabilecek, risk alınabilecek bölgelerdir. Artık yükselişin başlayabileceği bir bölgeye giriş yaptığı için önünde sadece 6.54 direnci kaldı. 6.54 direnci aşıldıktan sonra hızlı bir şekilde birinci hedef bölgesi olan 8.03 ve 7.68 bölgesine doğru hareket edecektir. Hissede güçlü bir duruş var. Hisse iyi bir fiyatlama politikasına gidiyor. Gün içerisindeki hareketler, yukarı aşağı hareketler insanları panik yaptırmak, tedirgin etmek içindir. Günün sonunda kapanış yaptığı bölge bize daha detaylı bilgi verecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar arkadaşlar.